Şu an bozuk silkelemiyor ama. Dün yüz milyar ben. Ben sonradan girdim. Ha, yeni girdim zaten. Yeni dedim, çıktığımda girdim. Haydi Orhan! Aferin Orhan. Aferin Enes. Devam Enes. Aferin Salih. Aslan Salih. Dizle bir dizle. Yürü birkaç adım.
Evet, iki bin yirmi dört yılının yağlı antrenmanlarını, bu üçüncü antrenmanımız Kumluca'da yapıyoruz. Allah'ın izniyle yirmi sekiz Nisan Pazar günü Kumluca Şehir Stadı'nda sezonumuz başlayacak. İnşallah kazasız belasız bir sezon olur. Bütün sporcu arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hedefimiz tabii ki her zaman olduğu gibi Kırkpınar şampiyonluğu. Tabii öncesinde Kumluca güreşimiz de var. Daha sonrasında C V Enerji Lig şampiyonluğu. Takım halinde inşallah bütün sporcularımızla hedefimiz Kumluca'ya en iyi şekilde temsil etmek.
Dök dök dök. Aferin oradan. Yağlı antrenmanlarımıza başladık. Bu sürede yani yedi, yedi aydır falan antrenmanlarımız minderde ve koşu antrenmanlarıyla sürüyordu. Şimdi inşallah yağlı sahalara çıktık. İnşallah tabii şimdi sırada Kumluca güreşlerimiz var. Sezonumuzu Kumluca güreşlerine inşallah Allah sakatlık vermediği sürece aç-, açacağız. Bizim için yani en önemli yerlerden bir tanesi Kırkpınar. Bu yıl iyi çalışmalarımız, yani takım arkadaşlarımızla birlikte çok iyi geçti. İnşallah hedefim Kırkpınar'da tekrardan altın kemeri kuşanmak olacak.